Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, girdap yapacağız. Bakın. Şöyle suyu doldurdum. Şimdi şöyle şunu koyayım şuraya. Bir dakika. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bakın. Şunu ilk önce bir karıştırayım şöyle. Tamam, karıştı. Bakın, bakın şimdi nasıl girdap olacak. Ne olmuyor. Böyle biraz karıştırıyoruz şöyle. Bakın. Girdap. Bir şey atayım içine, ne atsın? Adam. Vay canına. Şöyle kart atayım. Oha, kartın oluyor. Yamuldu kart. Şuna bakın. Lan ona kartı ikiye bölündü. Yazık oldu ona kartına. Yazık oldu. Evet arkadaşlar, <laughs> video bu kadar. Çünkü en kısa videolardan birisiydi bu. Bir de bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir de videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de kanala abone olmayı. Hadi güle güle.